Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu çekeceğim galiba son Clash Royale videosu. Gördüğünüz gibi efsanevi kral sandığı açacağım arkadaşlar kupa yolundan. Garantili efsanevi kart arkadaşlar, garantili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kupa yolunda efsanevi sandığım var. Çok heyecanlıyım açmak için. Ve sizin de izninizle bu videoya 6 like gelirse arkadaşlar açıyorum. Elit barbarlar. Aynı tabii ki de. Havai fişekçi. Kraliyet paketi. Şok birliği. Arkadaşlar golem ve ne? Arkadaşlar hangisini seçsem? Hangisini seçeceğim ya? Arkadaşlar ben cehennem ejderhasını seçmek istiyorum da yani <sighs> Mega şövalye istiyordum da neyse. Bir tanesi seçmek zorundayız. Ne seçeceğim? Cehennem ejderhası. Çok güzel. Arkadaşlar toplamda 85 karakterimle oyunun bütün sıradan karakterlerinin destansı, ender, bütün karakterlerin hepsini bitirdim arkadaşlar. Sadece bu 4, 12, 10, 10, 14 karakter kaldı arkadaşlar bununla da beraber. Şimdi bütün hepsini bir yükseltelim şöyle. Arkadaşlar bu hesabı aranızdan birisine verebilirim. Belki. Tam düşünemiyorum. Evet, şimdi bunu da yükseltelim. Şimdi iyi savaş şifacısını da verelim. 9. seviye olacağız galiba Q'ya. Ben en çok elit barbarları kullanmayı seviyorum. Evet. Arkadaşlar ben de çok heyecanlanmıştım. İnşallah Mega Şövalye umuduyla açtım arkadaşlar kutuyu. Bak arkadaşlar şu kocaman ordu 8 kişilik orduyu alıyor ya. İnanılmaz bir şey. Bak bak bak, görüyor musun ya? Öf, efsane bir şey.
Kıvılcım da çok güzel bir şey. Kıvılcım'ı da seviyorum. Tak. Neyse, yeni çıkan karakterlerimizle oynayalım. Şimdi kimin yerine koyacağım bunu? Kara Prens'e koyacağım. Sonra ne çıkmıştı? Aynı çıktı. Tamam. Bu maç atalım gitsin. Arkadaşlar bugün neyse. Hadi başlayalım. Arkadaşlar 4 tane efsanevim oldu. Efsane bir şey. Arkadaşlar bu hesabı vermeyi düşünüyorum demin dediğimde gibi. Efsane bir şey bakın ya. Görüyor musun abi? Bakın arkadaşlar canını hayvan gibi götürüyor. Bir de buna öfke basarsan öf. Orduma öfke koyacağım ben ya. Kart değiştirip orduma öfke koyacağım. Kimi değiştirsem ki? Bu arada abi efsane bir şey lan. Al işte. Gelin lan. Gel gel kankam benim. Kulenin canını efsane götürüyor bu. Tamam, çok güzel. Şerefsize bak ya. Piç vursun. <coughs> Anan. Neyse tamam, büyücü yazarı. Şimdi ne fırlatsam iskelet ordusu fırlatacağım da. Bekle. 7 yapalım. Tamam. Şöyle bir de şöyle yaparsak tamam, güzel olur. Bak Valkür attı. Bir de bombacı attı arkadan. Tam da tahmin ettiğim gibi. Havadan saldırıları yok en azından. Heh, tamam. Güzel. Hadi abi. Şöyle klonladık bunu da. Güzel bir şekilde. Ananı satayım. Piç ya. Geri çekelim şunları tomrukla. Haydut oyalasın onları.
Hii! Hayır abi ya. Eksi yedik, tam bir şey olmaz. Dediğim gibi orduma öfke de koyacağım. Hatta ordumu düzenleyeceğim ben ya. Cehennem ejderhası oyun her şeyini şey yaptı. Eksi 27 yedik, tam bir şey olmaz. Lige geçiyorum arkadaşlar, liglere. Efsane bir şey ya. <sighs> Arkadaşlar artık sadece efsane çıkarsa efsane kartlar çıkacak arkadaşlar. Onun için çok mutluyum. Bunların hepsini de seviyorum aslında. Gece cadısını da seviyorum. Oduncuyu da seviyorum. Madenci çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha çok Clash Royale videoları istiyorsanız böyle yorumlara yazın lütfen. Sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Şöyle yapalım. Bunu da yapalım. Altın bitecek IQ. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Hoşçakalın.